Yine siyaset cephesinden bir açıklama. Hatırlayacağınız üzere Deva Partisi lideri Ali Babacan, İktidar Partisi tarafından, AK Parti tarafından ihanetle suçlanmıştı. Ali Babacan dün Haber Global'deydi. Gazetecilerin sorularını yanıtladı ve bu eleştirilerle ilgili hangi yanıtları verdi?
Üç tane büyük yalan var. Bir kronoloji yalanı var. Merkezden yönlendirilen, tek bir merkezden yönlendirilen propaganda aygıtı büyük bir yalan söylüyor. Ne diyorlar? Önce diyorlar Erdoğan'a imza attı, sonra gitti Gül'e destek veriyor. Öyle bir şey yok. Ve Sayın Gül'le ilgili süreçte daha Erdoğan aday değil bakalım. Erdoğan adaylığı ancak 3 Mayıs tarihinde AK Parti grup kararıyla öneriliyor. İkinci konu dediğim gibi CHP'nin adayına destek ver diyorlar. Dikkat edin, CHP'nin adayı değil bakın. Bağımsız, tarafsız aday oluyor. 100 bin imzayla diğer partiler toplu şekilde destekliyor. Model o. Üçüncü ne? Gizli yaptı diyorlar. İstanbul'daki görüşmelere gizli gidecek, gizli olarak o görüşmelerin içinde olacak insan Türk Hava Yolları'nın tarifeli uçağıyla gider mi? 13 yıl bakanlık yaptıktan sonra ben ayrılmak için Sayın Erdoğan'ı ziyaret ettiğim gün niçin bana kalmam için ısrar etti? Niçin daha sonra kalmam için ısrar ettiğini basına da açıkladı? Eğer benimle ilgili sorunlar varsa niçin ısrarlı oldu? Gitme kal diye. Bu etik değil diyorlar değil mi? Etik.
Evet.
Allah aşkına bakın, siyasi etik, siyasi ahlak yasasını çalışmak için yıllarca çaba gösteren benim. Taslağını ben hazırladım. Yıl 2014, 2015, 2016, 3 yıl uğraştım. Hatta bakanlık döneminden kenara koyduğum dosyalar sadece o dosyalardır. Peki Sayın Erdoğan niye bunu reddetti? Asıl ihanet nedir? İhanet ilkelere ve değerlere uymamaktır.